Merhaba otomobil tutkunları. Türkiye'nin en akıllı, en güvenilir ve en şık otomobillerini tanıttığımız AutoFuturo kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere, son zamanların en çok konuşulan elektrikli SUV modellerinden biri olan BYD Seal U 2026 hakkında her şeyi anlatacağız. Videonun tamamını izlemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın çünkü bu araç, Türkiye yollarında elektrikli geleceğin ne kadar yakın olduğunu kanıtlıyor. BYD markası, son yıllarda elektrikli araç dünyasında büyük bir yükseliş yaşıyor. Çin merkezli bu dev üretici, Avrupa ve Türkiye pazarında da hızla yayılıyor. Seal U modeli, markanın SUV segmentinde sunduğu güçlü, konforlu ve çevreci bir seçenek olarak öne çıkıyor. 2026 versiyonu ise hem tasarım hem teknoloji açısından önemli yeniliklerle karşımızda. Öncelikle dış tasarıma bakalım. BYD Seal U 2026, aerodinamik hatlara sahip, akıcı bir gövde yapısıyla dikkat çekiyor. Ön kısmında ince LED farlar, parlak siyah panjur tasarımı ve markanın ışıklı logosu yer alıyor. Arka tarafta ise modern bir LED şerit tasarımı, geniş bagaj kapağı ve sportif bir difüzör detayı bulunuyor. Bu tasarım unsurları, Seal U'yu sadece elektrikli değil, aynı zamanda son derece karizmatik bir SUV haline getiriyor. İç mekana geçtiğimizde bizi teknolojiyle dolu bir atmosfer karşılıyor. Geniş bir 15,6 inç döner dokunmatik ekran, tamamen dijital gösterge paneli ve premium malzeme kalitesi iç mekana zarafet katıyor. Koltuklar hem ısıtma hem soğutma özelliğine sahip ve arkada yolcular için geniş bir yaşam alanı sunuluyor. Panoramik cam tavan, kabine ferahlık kazandırırken, ambiyans aydınlatması gece sürüşlerinde mükemmel bir atmosfer oluşturuyor. Performans kısmına geldiğimizde, BYD Seal U 2026 gerçekten etkileyici değerler sunuyor. Araç, 230 beygir gücünde tamamen elektrikli bir motorla geliyor. Hızlanma sıfırdan 100 km bölü saniyeye sadece 7 saniye civarında gerçekleşiyor. Bu da onu hem şehir içi hem uzun yol kullanımlarında son derece dinamik bir SUV haline getiriyor. Ayrıca, 4 tekerlekten çekiş sistemi opsiyon olarak sunuluyor, bu da sürücülere her türlü yol koşulunda üstün bir denge ve kontrol sağlıyor. Batarya tarafında ise BYD'nin kendi geliştirdiği Blade Battery teknolojisi kullanılıyor. Bu batarya, hem yüksek enerji yoğunluğu hem de olağanüstü güvenlik seviyesiyle tanınıyor. Seal U 2026, tek şarjla ortalama 500 ila 600 km menzil sunabiliyor. Hızlı şarj desteği sayesinde %80 doluma sadece 30 dakikada ulaşmak mümkün. Bu özellik, günlük kullanımda büyük bir kolaylık sağlıyor. Şimdi fiyat konusuna gelelim. Türkiye pazarına geldiğinde BYD Seal U 2026'nın fiyatı yaklaşık olarak 2 milyon TL ile 2 milyon 300 bin TL arasında değişmesi bekleniyor.
Bu fiyat segmentindeki premium elektrikli SUV'larla kıyaslandığında oldukça rekabetçi. Üstelik BYD, uzun garanti süresi ve uygun bakım maliyetleriyle kullanıcı dostu bir marka kimliğini korumaya devam ediyor. Güvenlik açısından da Seal U 2026 tam donanımlı. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, 360 derece kamera sistemi, kör nokta uyarısı ve otomatik acil frenleme gibi gelişmiş sürüş destek sistemleri standart olarak sunuluyor. Bu da hem sürücü hem yolcular için maksimum güvenliği garanti ediyor. Kısacası BYD Seal U 2026, ekonomik, güvenilir, çevre dostu ve şık bir SUV arayan herkes için harika bir seçenek. Hem şehir hayatında pratik hem de uzun yolculuklarda konforlu bir sürüş sunuyor. Markanın elektrikli geleceğe yaptığı büyük yatırımlar, bu modeli adeta geleceğin otomobili haline getiriyor. Eğer siz de Türkiye'nin elektrikli otomobil devrimini yakından takip etmek istiyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hafta en yeni modeller, en doğru incelemeler ve otomotiv dünyasından en taze haberlerle karşınızda olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, AutoFuturo ailesinden sevgilerle.